Serbest olacak. Adamı direkt vuracağım, bitireceğim. Alan geliyor.
Tamam bekle geliyor.
Hadi.
<laughs> Ara, Ufuk gel gidelim biz de.
Hadi. Abi önceden vursam olmuyor mu ya?
Araç burada.
Şimdi duruyor.
Ne tarafta?
Hadi ver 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 ver.
Veriyor. Vur. Vur vur. <laughs> Hadi.
Al abi.
Bitir direkt.
<laughs> Görüş.
<laughs> Lan sen nereye gitmişsin orası bak bizim yer değil. Hain insan. Dino Park'ta ne işin var?
Dino mu? Ne Dino'su? Dino ile alakam yok abi.
Dino'dasın bildiğin.
Yo yo, açık burası.
Abi sağda araç var.
Alacağım bunu.
Arkam geldi.
Evet, çok iler tamam bunu söyleyeyim.
Aha.
Ya bayıldım.
Lan bin bin bin. Yunus'a gideceğiz. Memo.
Abi öldü o, o geçti.
Arka tepe geldi.
Memo görüyor musun? Yo yo yakınız.
Ölmedim de. Şurası abi tepe.
Memo görüyor musun? İnfo atsana tamam.
Info verdim. Abi benim buraya kapatın.
Kanka göremiyorum.
Şuraya kapatın bak. Info verdim. Ya arka geldi ya.
Geliyorum geliyorum.
Adam da beni bekliyormuş ya. Ben onu baydım, o beni.
İnfonu bir dakika.
Araç geldi.
Gidiyor gidiyor.
Ya geçiyor geçiyor.
Aynen. Duracak mı?
Bir daha geliyor. Ne oluyor ya?
Rotate. Aşağıya.
Bu çok yakın. Ben kulaklığı ses.
Aha. Birini aldım. Bir baygın daha var. Kardeşim verdin o M yirmi dörtlük headshot'ı.
Falan yok kanka, alacağız.
Solda var mı abi?
Buraya. Direkt oraya atıyorsunuz kafayı. Ben tarayacağım.
Bomba aslanlarına.
Ölümüne tarayacağım ben. Bendesiniz, bendesiniz. Rahat olun.
Molotov atıyor adam. Önümüzde de var.
Bari patlamış değil mi?
Patlak pat. Ben patladım zaten.
Ya otomatik bomba attı ya.
Burada tam Memo tam burada kanka.
Bomba var, bomba var mama. Bomba var.
Küçük odada. Memo küçük odada bak tam işaretlediğim yer.
Tamam tamam tamam.
Şurası. Tam içeride küçük odada kanka. İşaretimi at ölsün direkt. Aa çıktı.
O zaman bir baygın. Güm.
Çıktı.
Abi ölmesin yaşa.
Memo canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Yanıyorlar, yanıyorlar. Yanıyorlar. At bombayı, at bombayı.
Ben yanlışlıkla içeri girdim.
At bombayı.
Kill geldi geldi kill geldi.
Yanıyor.
Heh, tamam süpersiniz. Ben de patlamadı.
Adam yaklaşıyor.
Nereden geliyor?
Adam yaklaşıyor.
Nereden geliyor?
Soldan soldan. Sol aşağı.
Tamam ben de o zaman. Rahat ol, rahat ol. Gelirse dayak. Aa çatıda lan adam. Aldım onu.
Burada var mı abi?
Beyler şurada canı yok.
Bomba var hocam.
Beyler burada burada burada.
Nerede? İçeride mi? Göremiyorum.
Son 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 helal.
Finish finish finish. Aha.
Kardeşim güle güle. O bakışı yapmayacaktım.
Basılır mı abi?
Yok. Bizimkiler hareket etmek istemiyor ya Yunus.
Ya vallahi var ya.
Bizimkiler ölmüş ya.
Basalım ya.
Ölmüş.
Oraya kafamız var.
Lan drop'a baksana. <laughs> Eyvallah kardeşim eyvallah eyvallah eyvallah.
Oy.
Aynen aynen tamam. Görüşürüz kardeşim.
Ay yine alan.
Ay.
Öldün kardeşim, öldün. Şimdiden haberini veriyorum.
O oyundaki abi diyor ya.
Öldün öldün. Öldün haberini. Öldün. Bayıldın.
Bekliyorlar ha bunlar. Artiste bak bak.
Bay.
Baygın alacağım. Önceden haberini vereyim.
<laughs>
Abi ben vurmuştum ha bak.
Kardeşim sen geleceği göremiyorsun Yunus.
Ben vurmuştum. <laughs> Benim gelecek bozuk.
Bunlar niye gözükmüyor ya?
<laughs> Ah geliyor geliyor geliyor. Patlattık onu. Taşa çıkma, taşa çıkma. Heh, öyle gel. Memo size geliyor.
Ha geliyor geliyor.
Ne geliyor abi?
Ah geri dön. Patlat. Onu da al, onu da al. Ay patladı mı o?
Nereye yaptı orada? Vurdun abi.
Yunus hepsi baygın Yunus.
Bas. Bas tavala Mehmet abi. Mehmet abi bas tavala Mehmet abi. Tavala onları.
Bas.
Bas tavala.
Geliyorum.
Hepsi baygın. Şurada. Tavaladın abi onu bu arada.
Sisliyor, sağa geçecek.
Alan dışı öldü adam.
Sağa geç. Hayır arka, arka vurdu beni.
O baygın değil mi?
Yok taşın arkasında. Sağa koşacak. Bak sisledi.
Onun o cüret yok.
Taş.
Finişke. Yes.
Arkadan e, M yirmi dört attılar. Yunus.
Onlar da aha nasıl bir yürek ya? Abi geleceği görüyorum. Bayacağım.
Göremiyorsun bak. Bak göstereyim ben sana. Şöyle bakıyorsun ilkin.
Abi nasıl? Kafası gözüküyor.
Bak bu şekilde.
Aha.
Bu şekilde tamam mı Yunus?
Ee.
Öğrenecek ya.
Mehmet abi tavaladın mı?
Kanka kafa atayım, kafa atayım kardeşim.
Memo, Memo da loot yapmaya gidiyor. Tamam Yunus gel yatıyoruz. Kafa at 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 Ufuk. Çok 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 çok.
Nereye?
Destek ver. Gittiği yere. Memo hadi.
Alandayım. Nereye kafa atsın ya?
Memo tarayacağım lan.
Kapak mı? Ne
Kapak mı?
Ölümüne tarayacağız ha.
kapağı?
Sen kapak at biz geliyoruz.
Kafa kat.
Resim çekiyordur belki ha.
Olabilir.
Oy A V M mi? Ne diyorsun?
Soldan düşmezsek de Ersem yirmi sekiz metre almış. Aha. Araç patladı şurada.
Aynen taranıyordu. Gel.
Abi sol eve inebiliriz ha. Şu solda ev var ya.
Alan da daha yeni vermedim hemen kapandı ya.
Sol arka ev alanda ha.
Tamam tamam gideriz.
Kafa atıyoruz mu abi? Ne yapıyoruz?
Bizimkiler alanda ya. Sorun yok şu an. Yok şu an sıkıntı yok.
Adam olma ihtimali de var ha, on sekiz kişi.
Hadi bak bak. Bak geleceği gördüm yine Yunus. Yine yapıyorum bak.
Baydın mı?
Yok. Ama gördüm geleceği.
Ama padişah dedi gelecek. Aha şu drop.
Hı. Hadi atalım gel şimdi.
Mehmet abi hayır.
Hadi Ekrem.
Ya alınmış drop. Söylesenize alındı.
Ya ah be.
Ben de bir umut geliyorum.
Araç geldi.
Info.
Neyse gösterme. İnfosu var mı Ufuk? Ufuk Bey.
Ya abi ya şurada vurdu vurdu adam. Bayılttı bitirdi. Orada yatan var.
Yatan mı var?
Ağacın dibine yatıyor. Aynen.
Bakayım.
Görürüm bu arada ha.
Ben de görürüm.
İnfosunu alırsam.
Orada bir yerde yatıyor abi.
Drop'u kimse almıyor herhalde.
Araç arkası aynen.
Göremiyorum.
Al bismillah. Geleceği görüyorum, bir kill alacağım.
Hangi araç ya?
Şu aracın arkası. Şu aracın arkası.
Arkasında mıyım?
Geleceği ben de görüyorum. Bir dakika geliyor. Lan! Vurdunuz mu?
Eyvallah. Patlattım abi, geleceği gördüm.
Geleceği görüyorum. Klip çalın ben.
O ne ya? Hani sniper'lı gelecek.
Ben basıyorum ya, sinirlendim.
Ya vurma be kardeşim be.
Beyler supportlayın. Basıyorum ben orayı.
Sağda abi. Ee, neyde?
Alanda mısınız?
Yukarıda.
Drop'u almıyorsunuz herhalde, bakayım. Ben bir yeri
Drop
Drop alındı abi.
dağıldım.
alınmış.
Uuu, Memo, Memo var burada değil mi? Pardon. Memo kusura bakma kanka.
Ben almadım ki drop.
Burada bir yerde adam var. Cover olabilir.
Bir baygın alacağım, hazır mısınız?
Alman lazım. Ah koşuyor koşuyor.
Oradan değil.
Araç arkasında. Baygın.
Helal abi.
Araç arkası. Ben gidiyorum. Memo. Ufuk support.
Kanka her tarafta adam var da.
Burası dolu mu? Orada adam mı var?
Bu aracın arkasında galiba adam var ya. Niye gitti ki oraya?
Orada bir tane baygın vardı abi. Baygın hala orada gibi.
Bomba attım, bir şey yok gibi. Ağaç arkası bir yerde olabilir.
Ben göremiyorum işte. Soldan sıkan vardı Ufuk ha. Yunus pardon.
Aynen biliyorum biliyorum, onları baydım. Onlarla uğraşıyorum.
Sol yaşıyor mu şu tarafta bak Yunus.
Yaşıyor yaşıyor aynen yaşıyor.
Nerede tam infosu var mı?
Bak şurada buraya doğru koşacak, sesi smokladı bak bu. Ha koşuyor ağaç arkası. İki kişi.
Oo gördüm.
Bir bomba attım.
Önün boş mu abi?
Gibi.
Tamam.
Tamam düştü orası.
İş dört versus dört.
Bir öne geçtim.
Dayak vakti.
Adam duvarda. Şurada. Ay, ay yapma yapma. Ya dümdüz kaldım ya.
Bir baygın.
Evde biri var sanki.
Support alayım kardeşim. Bir support alabilir miyim?
Abi yerini bilmiyorum adam.
Ben support'a basıyorum ki.
Burada.
Bir molotof ki attım.
Çıksın abi.
Heh.
Eve dikkat eve. Üst katta. Üst kat abi.
Aynen. At bombanı kardeşim.
Son mu bu?
Aynen.
Atlarsa alırım.
Tava atmayalım mı ayak?
Hayır. Lan adam bir canı var. Memo biraz biraz.
Helal.
Bu kadar. Hadi bakayım kardeşim.
Ulan birinci şansı alsaydım keşke ya.
Yıka yıka.
Bir günde iki gün fazla değil mi?
Suyum kalmadı.
Abi Scrim'e de ikinci maçtan girip iki maçı win alıp birinciliği almazsın bu arada ya.
Alırız abi alırız.
Ya nasıl kör oldum ya. Ulan saçmalığa bak. Birinci şans alsam var ya, bir canı kaldı ha. Girdim bir tane mermi atamadım ya.
yirmi kill.
on beş yirmi kill. otuz beş puan. Diğeri kaçtı? yirmi dört.
Derken.
Ee, elli dokuz puan. elli dokuz. Büyük ihtimal birinciyiz ya. Scrim sonucu alalım kardeşim. Lan Tofti beni
O bir haftaya gelir.
Atmazlar ki.
bitirdin ya.
Atmazlar ki. Bak arkadaşlar, bizim oynayıp da birinci olduğumuz scrimlerin puan tablosu gelmiyor nedense.
<laughs>
Ama Adam şimdi hemen atıyormuş.
Tam hesaplıyor.
Üçüncü, üçüncü, beşinci olduğumuz, puan toplayamadığımız scrimlerin hemen geliyor puan tablosu hemen.
<laughs> Abi inceliyor böyle. Bakıyor, yazıyor yazıyor. Bir ya. Ya bu olmadı ya falan diyor, böyle geri atıyor. Çünkü bak en son bir tane memolar oynamış. Kaçıncıydınız kanka ya? <laughs> Direkt paylaşmışlar ha. Winner winner diye böyle birinciyi övüyorlar. Bakayım puan tablosu memo geliyor mu o? Neyse atarlar ya. Atarlarsa ben de paylaşırım arkadaşlar. Scrim'de bakalım. İnşallah almışızdır.